Ne dedi Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam? Sabah namazına gelenler var ya, sabah namazı. Onları çıkışta kapıda iki melek bekler. Sabah namazına gelenleri iki melek bekler. Ne demek için? Onlar çıkarken onlara derler ki Beraetun minen nâr, beraetun minen nifak. Hayırlı olsun sizlere. Allah sizi cehennemliklerin listesinden sildi. Allah sizi münafıkların listesinden sildi. Sizlere hayırlı olsun ey Müslümanlar. Sizlere hayırlı olsun ey Allah'ın kulları diye onlara müjde verirler. Beraetun minen nifak. Artık sen münafıklardan değilsin. Beraetun minen nar. Artık sen cehennem ehlinden değilsin. Sen çünkü nefis iplerini eline almış bir gençsin. Sen çünkü nefsini dizginlemiş olan bir Müslümansın diye ona nida ederler. Bu nidayı duymak istiyorsanız hepinizi sabah namazına davet ediyorum. Buyurun bir müezzin efendinin namaz çağrısıyla beraber namaza gelin, beraber namazımızı kılalım. Hepimiz bu müjdeye nail olalım.